Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Şimdi logaritma başlıyor. Ama tabii önce üstel fonksiyonu bir bilelim. Bunu tanıyalım, sonra logaritmanın işini bitireceğiz. Ödev kitabınız merhaba A Y T biliyorsunuz arkadaşlar. Kolaydan ortaya çıkartır. Önce bu çözülecek. Sonra istediğiniz hangi A Y T kitabını çözerseniz çözün. Ki benim tavsiyem üç dört beşin A Y T'si olacaktır. Sağlam sorular var. Ama bunu çözmeden normal A Y T çözemezsiniz. Çünkü bu sizi kolaydan alır, ortaya çıkartır. Sonra ortada istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım başlıyoruz. Ne diyoruz? Gelsin bakalım iki gözümüzün çiçeği ve geldi arkadaşlar. Hadi bismillah. Üstel fonksiyonun bir tanımını iyi anlayalım. Bak burada tanımlama çok önemli. Arkadaşlar A diye bir sayı seçiyoruz. Yani bizim üstel fonksiyonda tabanımız bir sayı olacak. Yani üslü sayılara hayal edin. Biz üslü sayılarda ne yapıyoruz mesela? Atıyorum iki üzeri üç yapıyoruz değil mi? Ya da beş üzeri iki yapıyoruz. Biz üstel fonksiyonlarda tabanı sayı, üstü x yani değişken olarak kabul edeceğiz. Dikkat edin. Üstel fonksiyonda neymiş? Üstün x ya da y, yani değişkenin neyse o olacak. Tabanınsa a diye bir sayı olacak ama bu a sayısı sıfırdan büyük, yani pozitif olmak zorunda. Peki sayı doğrusunda sıfırdan büyük bütün sayılar olur mu? Buradaki tüm sayılar olur mu hocam? Hayır, bir tane olmayan var. Ne o biliyor musun? Nedir hocam? Buradan biri çıkarıp atacaksın. Biri almayacaksın. Bir kullanılmıyor üstel fonksiyonlarda. Sebebini birazdan anlatacağım. Diyor ki bir tane pozitif sayı al. E ama o bir olmasın. Sadece bir olmasın. Bak dikkat et. sıfır ile bir arasındaki sonsuz tane reel sayı olabilir. Birden büyük sonsuz tane sayı olabilir. Ya sadece biri almıyorsun ya. Pozitif olacak. Sadece bir olmayacak. Bitti. Birin üstüne çarpı atıyorsun. Bunları almıyorsun tabanda. E sonra bir fonksiyon tanımlıyorsun. F fonksiyonu. Bütün reel sayıları kullanabilirsin x'ler için. Sonuçlarında pozitif reel sayılar çıkacak. Güzel. Yani şu. Fx eşittir a üzeri x. Bakın dikkat edin. A dediğim şey benim burada sıfırdan büyük aldığım ve bir olmayacak olan bir sayı. Üstte de x değişkenini yazıyorum. Unutmayın. Benim buradaki x değişkenim bütün reel sayılar olabilir. Ben burada a'yı reel sayılardan seçmiyorum. Değişkenim olan x'i bütün reel sayıları alabilirim. Her şeyi alabilirim. Peki sonuç niye pozitif çıkıyor hocam? Yavrum senin burada aldığın a sayısı pozitif ya. Onun üstüne x'leri yazdığın zaman mecburen pozitif çıkacak zaten. Çünkü a'yı başta kesinlikle pozitif aldın. Bu önemli. Mesela bakın ya da ben buraya yazayım. Fx eşittir. Mesela yedi üzeri x. Bu bir üstel fonksiyondur. Niye? Tabanım sıfırdan büyük bir sayı. bir de değil. Üstünde ne var? X. Tamam, harika. Bu bir üstel fonksiyondur. Başka bir tane yazayım. Mesela gx eşittir. Ee, iki üzeri x Artı bir. Üstel fonksiyon mu? Evet. Üstel fonksiyon. Üst x'li taban nedir? Sıfırdan büyük bir pozitif sayı bir de değil. Peki başka bir fonksiyon. Şimdi mesela bir üzeri x. Bu üstel fonksiyon değildir. Çünkü niye? Tabanı bir aldım. Bak şimdi yavrum. Sen x'i bir de seçsen bir üzeri bir bir yapar. X'i iki de seçsen bir üzeri iki bir yapar. X'i üç de seçsen bir üzeri üç bir yapar. Değişmez. Tabanı bir aldığın zaman sonuç hiç değişmiyor. Üstel fonksiyonda her x değiştiğinde sonucun değişmesini istiyoruz. Dolayısıyla tanınının bunu almıyoruz. Şimdi fx eşittir iki üzeri x. Üstel fonksiyon mu? Evet. Fx eşittir bir bölü üç üzeri x. bir bölü üç olabilir. Sıfırdan büyük mü? Büyük. Üstünde x var. Evet. X kare. Aha. Değişkenim x tabanda. Üstte değil. Üst neymiş? ikiymiş. O yüzden diyorum ki danananan, bu üstel fonksiyon değil. Bu fx eşittir eksi beş üzeri x. Diyeceksin ki hocam tabanınız sıfırdan büyük olacak. Ama burada büyük değil. Demek ki üstel fonksiyon değil. Negatif olduğu için. üç üzeri x. Bak üstel gibi görünüyor ama küçük bir tuzak kurdum. Arkadaşlar reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı. Şu aralık hiçbir zaman değişmiyor. Ama burada ne yapmışım? Bak tam sayı kullanmışım. Tam sayılardan reel sayılara. Hayır, tam sayılardan değil. Üstel fonksiyonlar reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlıdır. Şundan dolayı üstel fonksiyon değil. Yoksa burası uyuyor. Burasında bir problem yok. Ama tanım aralığı uymadığı için uymuyor diyoruz tabii ki. Şuraya gelelim. Tanım aralıkları burada hepsinde uyuyordu bu arada. Uyuyor, uyuyor. Tamam. Bak şu kısmı üstel ama bu kısmı üstel olmadığı için buna da üstel değil diyoruz arkadaşlar. Tamamı üstel fonksiyon olmak zorundaydı. Bu olmadı. Tabanı x çünkü. Devam edelim. Bıdı bıdı verilmiş. Fonksiyonu üstel bir fonksiyon olması için a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Üstel fonksiyon olması için ben biliyorum ki fx eşittir a üzeri x'te, biraz tekrar yapayım ki iyice alışın. Benim tabanım olan a sıfırdan büyük olmalı ve tabanım asla bir olmamalı. Bunu unutmayın arkadaşlar, bu logaritmada da çok kullanılacak bu tanım. Logaritma da bedava sorunun geldiği yerdir. Sakın logaritma sorusunu netini kaçırmayın. Fena yaparım sınavdan sonra. Şimdi bu üstel fonksiyon olacaksa benim tabanım ne? iki a eksi bir. Bunun iki a eksi birin arkadaşlar sıfırdan büyük olması lazım. Tamam, biri at karşıya. iki a birden büyük olmalı. Böl ikiye. A bir bölü ikiden büyük olmalı. Sayı doğrusuna göstereyim de hepiniz daha güzel anlayın. Şimdi arkadaşlar bir bölü iki sayısı burada. bir bölü iki. A buradan büyük olacak. Bunların hepsi olabilir. Fakat bir olamaz. Buradaki biri de çıkarıp atıyorum. Diyorum ki bir olamayacak. Şunun boş olduğunu şöyle anlatayım hatta. Şurayı bakın biri almadım. İçi boş, tamam mı arkadaşlar? Heh. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bak eksi birden büyük, bir bölü ikiden büyük olarak bir burada tuzak duruyor. bir olamayacağı için en küçük tam sayı değeri mecburen iki olacak. Yapıştır geç. Çok iyi. Devam edelim.
A üzeri x üstel fonksiyonunda. Heh, şimdi benim tabanım neydi tabanım? Sıfırdan büyük bir sayı, sadece bir olmayacaktı. Şunu unutma. Neyi hocam? Bak şimdi. Burası sıfır. Bu da bir. Tamam mı? Benim üstel fonksiyonum sıfır ile bir arasında olabilir. Sıfırdan büyük olacak. bir tabii ki olmayacağı için isterseniz onun içi boş yapayım. Şöyle. bir olmayacak ve birden sonra her şey olabilir. Hatta şunu beyazla boyayayım ki bunun içinin boş olduğu daha güzel anlaşılsın. Heh. Bu mavi tanımlı bölgede ben x seçebilirim. Pardon, a seçebilirim. A'ları ben buradan almak zorundayım tabanı. Sıfırdan büyük olacak. Sadece bir olmayacak. Eğer ki benim tabanım eğer ki birden büyük ise, yani şu bölgedeyse arkadaşlar, bu fonksiyon artan bir fonksiyondur. Ha yok, sıfır ile bir aralığındaysa bu fonksiyon azalan. Neden ama? Şimdi ezber yok. Şimdi ispat var. Şimdi burada da zaten onu anlatmış. A birden büyükse fonksiyon artandır. A sıfır ile bir arasındaysa fonksiyon azalandır. Sebebi şu. Hemen bir fonksiyon uyduruyorum. Fx eşittir. Bak şu artan bölgede, yani birden büyük bir bölgede fonksiyon üretiyorum. iki üzeri x. Tabanı ne seçtim? iki. Birden büyük mü? Büyük. Artan olduğunu ispatlayalım. Arkadaşlar şunu kastediyorum. X'leri büyüttüğün zaman sonuçlar da büyüyorsa bu fonksiyon artandır. Yani senin her x değerin büyüdüğünde fonksiyonun sonucu da değeri de büyüyorsa bu fonksiyon artandır. Kontrol edelim. X yerine bir yazalım. iki üzeri birden ne yapar? iki. X yerine iki yazalım. Bak x'i arttırıyorum. iki üzeri ikiden ne yapar? dört. Bak sonuç da büyüyor. X'i üç yapalım. iki üzeri üçten sonuç ne yaptı? sekiz. Arkadaşlar x büyüdü. Bak x birden ikiye geldi. Sonuç da ikiden dörde çıktı. X ikiden üçe yükseldi. Sonuç da dörtten sekize yükseldi. Yani x'ler arttığında sonuç da artıyor mu? Evet. Artan fonksiyon. Birden büyük sayılarda taban birden büyük olduğunda o sayının, üslü sayının üstünü arttırdığında sayı büyür. Ama taban sıfır ile bir arasında olduğunda arkadaşım, mesela bir örnek yapayım. Mesela fx eşittir. Mesela bir bölü iki üzeri x. Tabanın bir bölü ikiye sıfır ile bir arasında. Burada x'i arttırdığında sayı küçülür. Tam tersi olur. İspatlayın hocam. Hemen yavrum bak. bir yaz. bir bölü ikinin birinci kuvveti bir bölü ikidir. iki yaz. bir bölü ikinin karesi. ikinin karesi ne yapar? bir bölü dört. Şimdi bir bölü iki mi büyük, bir bölü dört mü? bir bölü iki daha büyük. Bu daha büyük. Bu küçüldü. Halbuki ben x'i birden ikiye büyüttüm. Sonuç bir bölü ikiden bir bölü dörde küçüldü. Hatta bir adım daha gidelim. X yerine üç yaz. bir bölü ikinin üçüncü kuvveti ne yapar? Hocam birin üçüncü kuvveti bir, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Bak ben ikiden üçe yükselttim. X'i büyüttüm. Değer bir bölü dörtten bir bölü sekize düştü. bir bölü sekiz daha küçüktür. Anladın olayı, terslik var. İşte fonksiyon orada azalan diyoruz. Sebebi buydu. Tamam. Hemen burayı siliyorum. Siz de tabii arkadaşlar mutlaka not alarak çalışın.
Diyor ki bıdı bıdı fonksiyonu artan olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük iki değerini topla. Şimdi bu fonksiyon artansa ne demek? Bir kere bu bir üstel fonksiyon görüyorum. Üstte x var, tabanda da işte a sayısı var. A herhangi bir sayı olabilir. A hakkında bir sınırlama yok ama üstel fonksiyon olduğu için burada tabanım sıfırdan büyük ve bir olmayacak. E artan dediği için hocam sıfırdan büyük demeyeceğiz artık. Birden büyük diyeceğiz. Aynen, bravo. Yani benim üç a eksi sekizim sıfırdan büyük olması bunu yetmez. Bu sıfırdan büyük olursa sadece üstel fonksiyon şartını sağlar. Artan olduğu için birden büyük olmalı. sekize at karşı artı diye bir de orada vardı dokuz, üç a. Her iki tarafı üçe böl. Şurada bölelim. Burada üç yapar, burada a yapar. A üçten büyük olmak zorunda. Ne olabilir? dört, beş, altı, yedi, tık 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 tık. Şimdi diyor ki A'nın alabileceği en küçük iki değerin toplamı e, kaçtır? Tabii şunu söylemeyi unutmuştuk. A'nın alabileceği en küçük iki tam sayı. Tam sayı değeri diyecektim. Orada tam sayı eklemeyi unutmuşum. dört ve beşi kastediyorum. Toplarsak da yapıştır dokuz olacak. Tam sayı olduğunu belirtmiş miyiz? A'nın olduğunu... Tamam, onu unutmuşum. Tamam, görmezden gelir. Çünkü A'nın alabileceği en küçük iki değeri ben üçten büyük sonsuz tane sayı var. Bulamam ki. üçe çok yakın üç virgül sıfır sıfır biri de seçebilirim. Ama burada ne, deme, ne demeyi unutmuşum? iki tam sayı değeri demeyi unutmuşum. Onu da şimdi hemen ekliyorum. Ee, baktım evet hiçbir yerde tam sayı dememişim. Neyse siz onu görmezden gelin. Devam ediyorum. üç. Yine f fonksiyonunu r'den r artıya hemen bu üstel fonksiyon tanımından aklınıza gelecek. Fonksiyon bıdı bıdı verilmiş. Fonksiyonu artan olduğuna göre A'nın alabileceği değer kümesi. Şimdi artan mısın sen? Evet. Üstel bir fonksiyon musun? Evet. Üstel fonksiyon olduğunu nasıl anlayacağız hocam? Yavrum üstünde x varsa üsteldir. Bitti bu kadar. Şimdi bu, bu normalde pardon renk değiştirmemişim. A kare eksi iki a eksi yedinin normalde sıfırdan büyük olması lazım. Bu üstel fonksiyon olmak için yeterli bir şey. Ama artan dediği için bu birden büyüktür. Güzel. Ee, artan biraz önce ne diyordu? Biraz önceki de artan mıydı? Artandı. İki tane artan mı sormuşum? Keşke birini azalan sorsaymışım. Tamam. Neyse artan olduğuna göre bu birden büyüktür arkadaşlar. Ee, evet tamam. Şimdi bu biri de karşıya eksi olarak atalım. A kare eksi iki a eksi sekiz yapar. Bunu çarpanlarına ayıralım. Eksi dörde iki çarp eksi sekiz topla eksi iki verdi mi? Verdi. O zaman şuradan devam ediyorum. sıfırdan büyüktür. Çarpanlarını ayırsam a eksi dört çarpı a artı iki. Bunun tabii ki köklerini bulacağım. Kök nedir? Burayı sıfır yapan değerler. sıfır yapan değer bir dörttür bir de eksi ikidir. Yani benim a değerim dört ya da a değerim eksi ikidir. Köklerim bunlar. Ama benden bu çarpımın sıfırdan büyük olduğu bölgeyi istiyor. Hemen işaret tablosunu çıkarıyorum. Nasıl çıkarıyordum arkadaşlar? Şöyle. Köklerim nedir? Eksi iki. Diğer köküm ne? dört. Tamam. Buraya da fonksiyonu yazıyorduk. İşte fx'i uzat, uzun uzun yazmayayım. Şimdi benim en büyük dereceli terimin katsayısı nedir? Artı. Yani şurada a karenin katsayısı ne? Artı. O yüzden buradan artı ile başlıyordum sağdan. Artı. Köke geldim. Eksi. Köke geldim. Artı. Benden neyi istiyorsun? Burası sıfırdan büyük olsun. Pozitif olsun yani. Orası hangi bölge? Buralar.
Ve buralar. Tabii ki sayı doğrusu üstünde, şuranın sayı doğrusu olduğunu düşünün arkadaşlar. Sayı doğrusu üstünde görüyorsunuz ki eksi ikiden küçük sayılar ve dörtten büyük sayılar. Yani eksi sonsuzdan eksi ikiye burayı temsil eder. dörtten sonsuza burayı temsil eder. Bu ikisinin birleşimidir. Yapıştır D şıkkına. Çok güzel. Wow. Demek ki bakın matematik nasıl iç içe girdi. Üstel fonksiyonda size ikinci dereceden denklemin işaret tablosunu sorabilir. Çok normal. Artık bunlara alışacağız. Üstel fonksiyonun grafiği nasıldır peki? Şimdi arkadaşlar üstel fonksiyonumuz iki özellik gösterir. Eğer ki sıfır ile bir arasında taban kullandıysan üstel fonksiyon azalan bir özellik gösterir. Birden büyük bir değer kullandıysan üstel fonksiyonun artan bir özellik gösterir. O zaman grafiği de iki türlüdür. Bakın şimdi. Sizin fonksiyonunuzda tabanınız a birden büyük. Yani şöyle bir fonksiyonunuz var diyelim. Y eşittir üç üzeri x gibi bir fonksiyonunuz var. Senin tabanın üç, birden büyük. O zaman senin grafiğin artan olacak. Tamam. Artan olduğu için soldan sağa böyle bir uçağın kalkışı gibi böyle yükselen bir grafik olacak. Çünkü x değerleri arttığında y değerleri yani sonuçlar yani fonksiyon değerleri de artacak. İspatlayalım. Mesela sallıyorum, buradan bir değer aldım. Bak görüntüsü nerede? Burada. Şimdi x'i büyüttüm, buradan bir değer aldım. Bakın onun görüntüsü nerede çıkıyor? Aa, daha büyük. Bak bu birinci sayı. Buna şey diyeyim x bir, x iki diyeyim. x birin görüntüsü y birde çıktı. x ikinin görüntüsü y ikide çıktı. x bir, x iki daha büyük, y iki de daha büyük. Sonuç da daha büyük çıktı, gördün mü? Daha büyük bir x değeri al. Sonuç daha büyük bir y değeri çıkıyor. Bunlardan daha büyük çıktı. İşte mesele bu. Demek ki artandır. X'leri arttığında y'ler de artıyorsa artandır. X'ler azaldığında y'ler de azalır. Artan fonksiyonun özelliği budur. Ama sıfır ile bir arasında seçtin. O zaman azalan bir fonksiyondur. Böyle uçağın inişi gibi piste iniyor bu sefer uçak, tamam mı? Soldan sağa doğru düşünüyorsun. Bak soldan sağa doğru iniş, soldan sağa doğru kalkış. Uçak kalkmıştı. Tamam, uçağı indiriyoruz. Bir de azalan olduğunu mantıksal gösterelim. Bakın bir x değeri alıyorum. Bunun sonucu nerede çıktı? Burada. Unutma. X değerini küçültüyorum. Pardon, büyütüyorum. Özür dilerim. Buradan aldım. Sonuç nerede çıktı? Aa, küçüldü. Ben x'i büyütürken sonuç küçüldü. Bak x'in değerini buradan alıyorum. Sonuç nerede çıkacak? Burada. X'in değerini arttırıyorum. Sonuç nerede çıktı? Burada. Daha da aşağıda çıktı. Biraz öncekinin altında çıktı. Ben x'leri arttırdığımda y değerleri yani fonksiyonun sonuçları küçülüyor. Terslik var. Ters orantı var. Bu azalanlığı gösteriyor. Güzel. Devam edelim. Hadi diyor şunun grafiğini çiz. İlk yapacağın şey x'e değer vermek. Şimdi bu fonksiyonda mesela x yerine biliyorsunuz buna fx de diyebiliriz. Y eşittir iki x de diyebiliriz. Fx y'ye eşittir. Bunlar şu iki şey birbirinin aynısı. Tamam. Dolayısıyla buraya y demek yerine şu dikey grafiğe şey de diyebilirsin yani. Fx de diyebilirsin. Fx eşittir y'dir zaten.
Tamam. Şimdi x değerine bir dersem ne olur? Bak x yerine bir yazarsam şurayı sileyim artık. iki üzeri birden iki yapar. Y eşittir x olur. He, ben x yerine bir yazdığım zaman y yani sonuç iki yapıyor. Diyorum ki x yerine bir yazsam sonuç iki yapıyormuş. Tamam. Şu nokta bire iki noktası. Buradan geçecek fonksiyon. Sonra diyorum ki x yerine ne yazayım? iki yazayım. X yerine iki yazarsam y ne olur? ikinin karesi dört. He, x yerine iki yazdığım zaman y dört çıkıyor. Bu iki noktadan geçecek. Tamam. Sonra x yerine üç yaz. Y ne olur? ikinin üçüncü kuvveti sekiz. X yerine üç yazarsam y değeri, şunları sileyim. Y değeri hop şurada daha yüksekte bir yerde. Tamam mı? sekizde çıkıyor. Şu nokta. Şu nokta yani. Şurada. Şunu keşke tırtıklı çizseydim. Arkadaşlar grafiği mecbur şöyle. Bakın tabii bu dümdüz değil. Biraz önceki grafikten mantıken kopya çekeceksiniz. Böyle artan bir fonksiyon grafiği olacak. Peki hocam y ekseni nerede keser? Tabii ki x sıfırda. X yerine sıfır yazarsan iki üzeri sıfır ne yapar? bir. Demek ki x sıfır olduğunda y'yi birde keser. Bu noktada bir noktasıdır. Bu kadar. bir bölü üçün üzerinde x var. Bunun hemen grafiğini çizelim. Hızlı oluyorum. X yerine bir yaz. bir bölü üçte keser. Arkadaşlar x bir iken bir bölü üçte kesti. bir bölü üç. X yerine iki yaz. Ee, bir bölü üçün karesi olur. bir bölü üçün karesi nedir? bir bölü dokuz. X iki iken bir bölü dokuzda kesti. Yine bir bölü dokuz daha küçük. Burada bir bölü dokuz yazamıyorum bile. Daha aşağıda. Aa, biraz önce şurada kesiyordu. bir iken bir bölü üçte kesiyordu. Şimdi iki iken bir bölü dokuzda kesiyor. Azalıyor. üç iken bir bölü yirmi yedide kesecek. Daha da küçük olacak. Azalacak böyle. Şöyle uçak iniyor. Hiçbir zaman piste inmiyor ama. İniyormuş gibi yapıyor. Tekerler sürtüyor ama asla yere inmiyor. Değmiyor, tamam mı arkadaşlar? Burada da öyle gidiyor gidiyor azalıyor ama değmiyor. Bu da azalanın grafiği. Yani x yerine değer ver, sonuçlarına bak. Hocam y ekseni nerede keser? Hemen x yerine sıfır yaz. bir bölü üçün sıfırıncı kuvveti nedir? bir. Demek ki burası birdir. Çünkü x sıfır iken y ekseni keser birdir. Devam edelim. bir bölü üçün x eksi birinci kuvveti var. Grafiği hangisi olabilir? Hemen x yerine değer ata. Mesela sallıyorum. X yerine bir yazınca bakalım ne oluyor. F bir yani y eşittir bir bölü üç üzeri bir eksi bir ne yapar? sıfır. bir bölü üçün sıfırıncı kuvveti ne yapar? bir. Tamam. X yerine bir yazınca sonucun bir çıkması lazım. Bitti. Bakıyorum x yerine bir yazınca sonuç bir olabilir. Mantıklı. Hangisi olabilir diyor zaten. X yerine bir yazınca sonuç bir çıkabilir mi? üçten büyük bir yere gidiyor. Yanlış. X yerine bir yazınca sonuç bakın birden daha büyük bir yere gidiyor. Yanlış. Yani x yerine bir yazınca y'nin de bir çıkması lazım. bire bir noktasını arıyorum. X yerine bir yazsam bu tahmini sembolik burada tutuyorum. Gider. Bakın birden küçük bir yere geliyor. birin altında. X yerine bir yazsam bir bölü üçün bile altında. Ele sadece bu. A şıkkı yapıştır. Bu olabilir. Devam.
Oo, çok iyi. İşte Ö S Y M'nin bayıldığı yorumsal soru tipleri arkadaşlar. A B C'yi sıralayın. Bakın arkadaşlar. Bu fonksiyon grafikleri bize üstel fonksiyonu hatırlatacak. Bu yaylar şöyle, şöyle, tamam mı? Bunlar üstel fonksiyonu hatırlatacak. Şimdi ilk dikkatini çeken şey ne oldu? Şu. Bak, artanlar ve azalanlar var. Bu artan bir fonksiyon. Hatta yeşil ya, yeşille yapayım. Artan bir fonksiyon. Hatta şu turuncu da artan bir fonksiyon. Çünkü sağa doğru yükseliyor. Ama bu azalıyor. Soldan sağa azalıyor. O zaman anladım ki bu azalandır. Yani azalanı önce yapayım. A üzeri x azalandır. Artanlar, artanlar, şunu azalan, artanlar b üzeri x fonksiyonu ve c üzeri x fonksiyonu. Bunlar da artan. Peki azalan fonksiyonsa bana neyi hatırlatacak yavrucuğum? Tabii ki benim tabanım sıfır ile bir arasında demek ki. A sıfır ile bir arasında. Bunu hemen anladım. E, B ile C artan olduğuna göre bunlar da birden büyük. İlk bildiğim şey B ve C birden büyüktür. A birden küçüktür, sıfır ile bir arasındadır. Demek ki A en küçüğü. Yani şöyle bir grafik yapayım. sıfır, bir ve ötesi. A mecbur bu aralıkta azalan olduğu için. B ve C ise buradalar. Ama hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum B ve C ikilisinden. Ama B ve C kesinlikle ikisi de A'dan büyük. Tamam, en küçüğüm A. Bu ya da bu olacak. Bu şıkları ele. Şimdi gelelim B ve C'ye. Şimdi C X'i şuraya yazayım daha iyi anlayın. Şurada biraz kafamızı karıştırabilir. Maviyi sileyim artık. Arkadaşlar dikkat edin. Bir tane x değeri alıyorum. Bak. Bir x değeri aldım. Şimdi bunun C X'teki görüntüsü burada. Bunun aynı sayının B X'teki görüntüsü burada. Daha yüksek. Mesela x'e bir değer ata. Sallaya iki de. X'e iki seçtim. Bu C üzeri iki yapar. Değil mi? Burası C kare yapar yani. ikiyi B üzeri x'te yazarsan bakın C x'ti ya. X yerine iki yazdım. C kare yaptı. B üzeri x'ti ya. X yerine iki yazdım. B kare yaptı. iki yazdığım zaman burası B kare yapar. Bakın B kare C kareden büyük. Tamam mı? E bu B ve C değerleri de pozitif olduğu için hani bunlar negatif olup da karesi pozitife dönememiş. İkisi de pozitif olduğu için B kare de C kareden büyük olduğu için mecburen B C'den büyüktür. Ha, B de C'den büyük. Tamam. B C'den büyük olmak zorunda. E ikisi de A'dan büyüktü zaten. Küçükten büyüğe A B C sıralaması. A B C yap, pardon yapıştır burada. Pardon. B C A. Doğru yazdım, yanlış okudum. En büyük B, sonra C, sonra A. Tamam, burada sıralaması doğru. Okey. Hocam bu işaretlerin yönü başka, bunların yönü başka. Yapma bunu. Yapma ne olur, inşallah öyle bir şey demedim. Bak A, B, C. Ben böyle gösterdim değil mi? Pardon, A, C, B. Bir dakika.
Ben böyle gösterdim değil mi? Yavrum, bu büyüktür küçüktür işaretinde geniş tarafta büyük olan olur. Sivri tarafta küçük olan olur. Ben istersem A'yı buraya yazarım. Sivri tarafı A'ya gösteririm. C'yi buraya yazarım. B'yi buraya yazarım. Bak B geniş tarafta. Burada da geniş tarafta. Değişen bir şey yok. Bak buradan genişten dara doğru büyükten küçüğe gidiyorum. Burada da genişten dara doğru büyükten küçüğe gidiyorum. Geniş tarafta büyük, sivri uç tarafta küçük olur. Bunu uyguladığın sürece her zaman doğru bakış açısına sahip olursun. Geçelim. Karıştıran olabilir, kızmıyoruz. Bir bakteri popülasyonunda T saat sonra bakteri sayısı B T yirmi çarpı dört üzeri T bölü altı bağıntısıyla verilmiştir. Buna göre dokuz saat sonra bakteri sayısı ne olur? T saat sonraki toplam bakteri sayısını üretiyormuş. Formül buymuş. dokuz saat sonra ne olur diyor. Çok basit. T yerine dokuz yazmam yeterli. B T süre dokuz ise yirmi çarpı dört üzeri dokuz bölü altı. Bu da ne yapar? yirmi çarpı dört üzeri dokuz bölü altıyı sadeleştir üç bölü iki. Hocam dört dediğin şey ikinin karesidir Allah'ını seversen. Üzerinde de üç bölü iki var. Üstün üstü çarpılır. iki ile üç bölü iki çarparsanız ne olur? Söyleyin ne olur? yirmi çarpı iki üzeri üç olur değil mi? iki üzeri üç nedir? sekiz. yirmi ile çarp yüz altmış. Yapıştır geç. Basit bir soruydu. Üstel fonksiyonun uygulaması. Devam edelim. Heh, bu soru güzel. Üstelin zaten son sorusu. Sonra finito. Bitiyor arkadaşlar. dokuz metre yükseklikten bırakılan bir top yere her çarptığında bir önceki yüksekliğinin bir bölü üçü kadar yükselmektedir. Şimdi dokuzdan bırakıyorum. bir bölü üç ne yapar? üç. üç metre yükselir. Sonra üç metreden bırakıyorum. bir bölü üç nedir? bir metre. bir metre yükselir. Sonra bir metreden bırakıyorum. bir bölü üç nedir? bir bölü üç metre. bir bölü üç metre yükselir. Bu sistemde gidecek. Gide gide ileride duracak. Buna göre top T defa yere çarptığında çıkacağı yüksekliği gösteren denklem aşağıdakiler hangisidir? Şöyle yapalım. Birinci yere çarpma, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Buradan bir bakalım. İlk yere çarptığında dokuz metre yüksekliğinde ya, şu ilk yere çarpışanda ne kadar yükselecek? Şu yüksekliği bulalım. Tabii ki bir bölü üç katı. bir bölü üç ile çarpıyorum. Sonra bu yükseklikten bir daha yere düşecek. İkinci çarpış. Bak buraya çarptığındaki yüksekliği dokuz çarpı bir bölü üçtü. Yani üç. Ama ben onu üç yazmıyorum. dokuz çarpı bir bölü üç ile yere çarptı. Yükselirken bir bölü üç kadar yükselecek. İkinci çarpmanın sonucunda onun bir bölü üç kadar yükseldi. dokuz çarpı bir bölü üçün bir bölü üç kadar. Sonra bir daha yere çarpacak. Ne kadar yükselir? Üçüncü çarpmada. Şimdi bir önceki çarpmadaki yüksekliği alıyorum. Şuradaki yüksekliği neydi? dokuz çarpı bir bölü üç çarpı bir bölü üç. Bunun bir bölü üç kadar yükselir. Arkadaşlar bilerek böyle ayrıntılı yapıyorum. Çünkü buradan formül çıkaracağım. Yoksa ben de biliyorum dokuzu bir bölü üç ile çarpıp üç yapmayı. Meselem o değil.
He, sistemi gördüm. Bak birinci adımda bir bölü üçünden bir tane var. İkinci adımda bir bölü üçten iki tane var. Üçüncü adımda bir bölü üçten üç tane var. Aha işte sistemi çözdüm. Birinci adımda dokuz çarpı bir bölü üçün birinci kuvveti kadar olur sayımız. İkinci çarpışta dokuz çarpı bir bölü üçün iki tane vardı ya karesi kadar. Üçüncü adımda dokuz çarpı bir bölü üçün bir, iki, üç tane var. Üçüncü kuvveti kadar. İşte böyle böyle giderse mesela beşinci adımda dokuz çarpı bir bölü üçün beşinci kuvveti kadardır. Kaçıncı defa diyor? T defa. T defa çarptığında dokuz çarpı bir bölü üç üzeri T olur. İşte bu yüksekliği arıyorum ben. Pardon yanlış karaladım. Şununla karalayacaktım. Bunu arıyorum. Şimdi iyi de hocam şıklarda buna benzer hiçbir şey yok. Evet hep bir bölü üç var. dokuz yok. dokuzu nasıl yok edeceğime dikkat et. Bak şimdi şuraya alıyorum. dokuz çarpı bir bölü üç üzeri T. dokuz dediğim şey nedir? üçün karesi. üçün karesi çarpı bir bölü üç üzeri T. Şıklar hep bir bölü üçlü olduğu için üçün karesini bir bölü üç formatına nasıl çeviririm? Diyorum ki bu bir bölü üç ya ters çevir. Şey üç bölü bir ya ters çevir. bir bölü üç olur ama bu üstteki iki artık eksi iki olur. Çarpı bir bölü üç üzeri T. Hocam bu eksi ikiyi hepsini ortak şöyle bir bölü üçe ortak bir şekilde yukarıya yazabilirsin. Şurada. Şurası için konuştum, tamam mı? Evet yazdım. Çarpı pardon çarpı bir bölü üç üzeri T. T. Heh. A bir bölü üç bir bölü üç. Tabanlar aynı olduğu için aynen yazılır. Üstler toplanır. Eksi iki ile T'yi toplarsam T eksi iki olur. İşte bu benim aradığım formül. Nerede? bir bölü üç çarpı T eksi iki. Yapıştır A şıkkını. Bu kadar. Bazı arkadaşlar geliyor bunu buluyor. Gariplerim bunu buna çeviremiyorlar. Olmasın arkadaşlar. Bol soru çözerek bu eksiğinizi giderirsiniz. Ve finito. Bitti. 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 Bir ders daha bitti. Arkadaşlar logaritmaya giriş yaptık. Bence güzel bir girişti. Üstel fonksiyonla. Ricam ne? Sizden ricam. Bu dersi lütfen gördüğünüz soruları yazın. Benden önce benden sonra çözün. Ha bütün soruyu yazmak zorunda değilsin ama çözümü yazmak zorundasın. Ha hocam bu sizin ricanız mı? Evet. Yani merak edenler için ricam ama öğrenmek isteyenler için bu bir emirdir. Ordular, ilk hedefiniz kağıt kalem. Lütfen bunları yazarak, çözerek izleyin. Ne kadar zaman geçtiği umurumda değil. İsterse saatlerce uzasın, umurumda değil. Umurumda olan tek şey var: öğrenmiş olman. Dersin sonunda bu soruların mantığını öğrenmiş olman. Buna benzer soruları da çözmen. O yüzden ne diyorum? Anlamak isteyenlere yazmasını rica ediyorum. Öğrenmek isteyenlere yazmasını emrediyorum. Tamam. Kağıt kaleme sarıl, bunları yaz, çiz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.